Yakınını henüz kaybetmiş birinin rengi kalmamış durgun yüzünün ardındakileri düşünebilir misiniz? Tam o an içinde neler yaşadığını. Belki bir kenarda dona kalmışsa bile bedeni, iç dünyasında neler yaşıyordur? Hangi yollardan geçiyordur? Gris aslında bu yolları alt metin alan bir yapım. Bu yollar kaybettiğimizde yaşadığımız bazı evrelerden oluşuyor. Belki bazılarımızda farklılıklar gözükse de önce inkar ederiz. Kabullenemeyiz gittiğini. O artık burada değil cümlesi dökülemez dudaklarımızın arasında. Artık inkar edemeyecek hale geldiğimiz sıra öfke sarar dört bir yanımızı. Çevremizde olan bitene öfkeleniriz. O an bir şeyleri yıkıp parçalamak geçer içimizden. Kendimize de etrafımızdakilere de öfkeleniriz. Hatta belki ona bile öfkeleniriz. Neden çekip gittin? Sonra bir pazarlık isteği başlar içimizde. Keşke onun yerine başkası, onun yerine ben olsaydım deriz. Ardından yavaş yavaş farkına varmaya başlarız olan bitenin. Duvarlar çöker etrafımıza. Karanlıkta kayboluruz. Girdiğimiz karanlık depresyon her ne kadar bir zaman sonra çıkacak olsak da yiyip bitirir bizi. Bir süre sonra artık anlamaya başlarız. Onsuz yaşamayı ve hayatın böyle gitmesi gerektiğini kabulleniriz. Onunla yaşadığımız anılardan kaçmak yerine hatırlamak iyi gelir. Buruk bir tebessüm ederiz. Çünkü korku ve depresyon yası yaşamaktan, kabullenmekten kaçar. Halbuki insan yasını yaşamalıdır. Oyunun hikayesine gelecek olursak, oyunda gördüğümüz sürekli karşımıza çıkan heykeli hatırlarsınız. En başta ana karakterimiz bu heykelin elinde dururken heykelin parçalanmasıyla birlikte boşluğa düşüyor ve yolculuğu başlıyor. Heykel hep üzgün ve düşünceli. Oyunun her yerinde denk geliyoruz bu modele. Kendisi ana karakterin annesi oluyor. Ölmüş annesi demek daha doğru.
Tabii insanın annesinin ölümünü kolayca kabul etmesini beklemek uygun olmaz. Karakter annesinin ölümüyle kendi iç dünyasında kayboluyor. Oyunda hep bu dünyanın içindeyiz. Yani aslında karakterin kafasının içinde dolanıp duruyoruz. Ancak bu iç dünya harabeler içinde. Yıkılmış ve düzeni sönerek gitmiş. Ters düz olmuş. Annesinin anılarıyla dolu bir düzlem. Oyunda sırasıyla geçtiğimiz ve her biri bir rengin tonlarıyla tasarlanmış bölümler aslında az önce bahsettiğim yasın evrelerini simgeliyor. İlk kısım siyah ve beyaz renklerden oluşuyor. Burası ilk evre olan inkarı, kırmızı renklerden oluşan ve koyu fırtınalara maruz kaldığımız ikinci kısım ikinci evre olan öfkeyi, yeşil tonların ağır bastığı üçüncü kısım pazarlık evresini, koyu, karanlık renklerden ve mavi tonlardan oluşan, çoğunlukla suların içinde yüzüp gittiğimiz dördüncü kısım dördüncü evre olan depresyonu, çoğunlukla parlak renklerin ve sarı tonun hakim olduğu son kısım ise kabullenmeyi simgeliyor. Bu gördüğünüz siyah kuşsa karakterimizin mücadele ettiği korku ve sıkıntısını simgeliyor. Ondan kaçtıkça bize daha da zarar verebiliyor. Üstüne gittikçe ise ondan kurtulabiliyoruz. Yas tutmamız gereken bu yolda korku yas tutmanın önüne geçiyor. Çünkü yas tutabilmek için kabullenmek gerekir. Ki korku kabullenmenin ucundaki en büyük engeldir. O yüzden oyun boyunca kendi düzeni bozulmuş kafamızda kaybolup acımızı çekmeye çalışırken korku tarafından tekrar derinlere sürükleniyoruz. Frank Herbert'ın Dune serisinde o ünlü repliği buraya bırakmak istiyorum. Korkmamalıyım. Korku katilidir aklın. Korku mutlak yıkım getiren küçük ölümdür. Korkumla yüzleşeceğim. Onun etrafımdan ve içimden geçip gitmesine izin vereceğim. Ve geçip gittiğinde onun izlediği yolu görmek için iç gözümü kullanacağım. Korkunun geçtiği yerde hiçbir şey olmayacak. Yalnızca ben kalacağım.
Gris ise bize insanın içinde yaşayıp tüm ruhunu kemiren, aklını zehirleyen bir korkudan bahsediyor. Burada bizler korkunun kaçması en zor olan haliyle başa çıkmaya çalışıyoruz. Tıpkı gölgemizi söküp ondan kurtulmaya çalışmaya benziyor bu korku. Biz içimizdeki depresyon ve korkuyla aslında kendimizle savaşıyoruz. Bazen depresif benliğinden karakteri kurtaran yaratıklar olabiliyor. Bu yardımcı yaratıklar karakterin içinde aslında korkusundan kurtulmasına dair ufak da olsa umutları olduğunu gösteriyor. Dev kırmızı kabuklu kaplumbağalar gibi. Üçüncü kısımda bize eşlik eden ve elmalar vererek samimileştiğimiz bu arkadaş gibi. Tabi bu arkadaşımızın bulunduğu kısım pazarlık evresi olduğundan dolayı altında yatan başka anlamlar olabilir. Nasıl yorumlarsanız. Ayrıca oyunda topladığımız ve elde ettiğimizde peşimizden gelen beyaz noktalar bulunuyor. Geçebildiğimiz bir yol bulamadığımızda bu tatlı noktalar bir bir yerlerine yerleşip önümüze yol seriyorlar. Bu nedenle oyun bize yas sürecinde anıları unutmanın değil, anıları birer birer hatırlamanın yas tutmak olduğunu, daha iyi geldiğini ifade ediyor. Aslında oynadığınızda daha çok fark edeceksinizdir. Oyun farklı farklı yorumlanabilecek pek çok detaya sahip. Aslına bakacak olursanız oyunda her şey oyuncu yorumuna dayalı. Çünkü oyunun içinde tek bir cümle bile geçmiyor. Her şey sizin yorumlamanıza bırakılmış. Bu sayede oyun sizinle algı alışverişi kuruyor. Böylece oyun bittiğinde bile üzerinde düşüneceğiniz bazı şeyler kalıyor. Bunlardan dolayı söylemek gerek ki oyun bizimle iletişim halinde. Bu iç yolculukta karşılaştığı şeyler, geçtiği yollar, korku ve depresyonla mücadelesi, oyuncu aslında her şeye şahit oluyor. Yani oyun bizimle iletişim kurmakla birlikte bizi bize tanıtıyor.
Oyunla ilk karşılaşmam Steam'de kapak resmini gördüğümde vay be ne kadar güzel yapmışlar dediğim andı. Kapak ilgimi çekince girip oyunu incelemiştim. Yani kapak çiziminden tutun oyundaki tüm çizimler ve renkler görsel kaliteyi bir an bile düşürmeyecek şekilde yapılmış. Yani grafikler oyuncuyu kendine hayran ettiren bambaşka bir etken. Oyunun pek çok anında insanın ekran görüntüsü alıp duvar kağıdı yapası geliyor. İki boyutta yapmış olmaları pek çok zaman yaşattığı görsel şöleni desteklese de aslında riskli olabilecek bir taraf. Çünkü bir bağlamda 2D oyunlar oyuncuyu çok daha sınırlı bir çevrede bırakıyor. Lakin Gris bu sorunu o inanılmaz atmosferiyle hiçbir şekilde hissettirmiyor. Aksine atmosfer adeta oyuncuyu oyunun içine sokuyor ve o yolculuğu yaptığını hissettiriyor. Gerek ortam sesleri, gerekse müzikler, oluşturduğumuz beyaz yolların üzerinde yürürken çıkan melodilerden, ağaçların üzerinde yürürken çıkan seslere her şey o kadar hoş geliyor ki kulağa, kendinizi o ortamda buluyorsunuz. Örneğin benim şu sularda yüzdüğümüz kısımda durup su sesini dinlediğim olmuştu. Müziklerse çok sevdiğim başka bir konu. Oyunun müziklerini yapan Berlinist çok güzel bir eser çıkarmış ortaya. Bunun yanında oyunun sahneleri ve atmosferiyle bu denli uyumlu olunca kulağa çok güzel geliyor hepsi. Anlayacağınız müzik kalitesini de çoğu oyuncunun fazlasıyla beğeneceğini düşünüyorum. Steam'deki olumlu oy sayısına ve topluluk oylamasıyla elde edilen bir ödüle sahip olmasıyla pek çok oyuncunun takdirini kazandığını söyleyebiliriz. Bizim de kendi alanlarımıza çekilmek istediğimiz şu can sıkıcı karantina günlerinde bu oyunla geçireceğiniz 4 saatlik yolculuğun her dakikasından zevk alabileceğinizi düşünüyorum. Oynayanlar umarım beğenirler. İsterseniz oynadıktan sonra da iyi ya da kötü yorumlarınızı buraya da bırakabilirsiniz. Şahsen ben oyuncu olun veya olmayın, oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hem kim bilir, belki Gris'in iç dünyasında yola çıktığın bu serüven kendi iç dünyanda devam eder.